Kanka siktir et. Boş ver Acun'u ya. Takma kafana. Hepsi keyfine bakıyorlar. Sen kendini ağlayıp ağlayıp boşuna üzüyorsun. Yıpratma kendini. Editör kim ya? Editör kim beş yüz lira atmış?
Acun, Acun'un esas kovma neden nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size? Söyleyeyim mi size Acun ben niye kovdu?
Söyle. Söyle kanka, niye kovdun?
Söyleyeyim mi size?
Söyle.
Çünkü ben Dominik'teki insanlara, orada çalışan insanlara, orada çalışan insanlar dedim ki bütün yiyecekleriniz benden dedim. Her şeyinizi ben ısmarlıyorum dedim. Her şeyiniz, vodkanızı, yemeğiniz benden dedim. Fazladan para alın dedim. yirmi milyar hesap çıktı. Acun abi ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Acun abi dedi ki üç günde iki günde dedi sen nasıl yirmi milyar hesap çıkarttın o Dominik'te Survivor bittikten sonra otelde? Nasıl o hesabı çıkarttın dedi. Acun abi dedim benim kalbim temiz dedim. O insanları, o insanları gariban dedim. O insanların para ihtiyacı var dedim. Ne olacak sanki? Katrilyonlar kazandın. Paranın amına koydun dedim. yirmi milyar ben onlara bağış yapmış olsam ne olacak dedim Acun abi dedim.
Aynen.
Ve ben Dominik'teki o fakir insanlara yardım ettim. Fakir insanlara dedim ki alın dedim bütün mağazadaki paranızı alın dedim. Ne varsa alın dedim. Her şey benden dedim. Ondan sonra Acun abiye bir hesap çıkarttı iki güne. yirmi milyar hesap çıkmış. Acun abi beni yayına çağırdı. Acun abi dedi ki yirmi milyar hesap dedi. Sen ne yaptın lan yirmi milyar dedi. üç günde dedi. Acun abi dedim buradaki fakir insan, Dominik'teki fakir insan parayı da attım dedim. Kötü bir şey mi yaptım dedim.
Aynen.
Onların kalbini mi kırdım dedim. Onlara zarar mı verdim dedim. Onların da canı doysun. Onların da para ihtiyacı var dedim.
Acun abi bana dedi ki bunu yapamazsın dedi. Oysa ki Acun abiyle katrilyonlar kazandırdı. Trilyonlar kazandırdı. Ne, ol, ne olmuş sanki yirmi milyar orada fakir insanlara hediye etmişsin iki günde. Ne olmuş onları mutlu ettiysen? Bu mu?
Ya öyle öyle zengin. Kanka öyle öyle zengin oluyorlar zaten.
Bu mu kötülük? Bu mu kötülük? Bu mu insanlık Acun abi? Acun abi sana bir şey söyleyeyim. yirmi milyar hesap ödedim. Teşekkür ederim. Ama ben o yirmi milyarı kendim için harcamadım. O yirmi milyarı oradaki fakir, fukara insanlar için harcadım. Onlara dedim ki yemek alın. Kendinize bir şey alın. Ah Acun abi ne zaman beni anlayacaksın ki?